Merhaba, bu ikinci podcast. İlkinde reklam verenlerin ruhunu bir ayna tuttuk. Bu kez mikrofonu ofis mutfağından, yani bizim ajansımızın içinde çevirelim. Revize mail zincirlerinden, kahve kuyruklarından gelen seslere çevirelim yani. Bu bölüm ajans çalışanları için. Kendini metin yazarı, sanat yönetmeni, stratejist veya her işi yapan diye tanımlayan herkes için. Ve tabii ki ölmek bilmeyen ortamı yönetme sorumluluğu haşır neşir olanlar için. Ajans hayatı sanıldığı gibi değil. Cool postlar, keyifli toplantılar, çılgın briefler, TikTok videoları. Hayal görme. Böyle değil. Ajans hayatı, deadline sabahı sigarasız kalmak. Brief gelmeden kahveye uzanamamak. Cuma öğle vakti pazar gecesi hissiyle maillere cevap vermek. Ve belki de bu bütün hepsi bir drama. Aslında en büyük trajedi göz göre göre tüm potansiyele ihanet etmek. Evet, bu bölümde size lafım var. İşini sevmeyen, kendini geliştirmeyen, ya biz hep böyle yaparız deyip koltuğunu savunan, ekip içinde gruplaşan, rakiplerini işsiz görünce mutlu olanlar. Bu pod sizin içinizi biraz acıtabilir. Kreatiflik bir title değil, bir tavır. Yaratmak sadece çalışmak değil, savaşmak. Ama savaş bir ekip işi. Ajansların en büyük sorunu büyük bir fikir eksikliği değil. Birbirini dinlemeyen insanlar, egolu kreatif liderler, topu öne atıp hadi bir fikir patlat diyen yöneticiler. Fikir çağırmaz, fikir fısıldanır ve yanında birisi yoksa kaybolur. Bir yaratıcının en büyük kabusu yan masadakinin "Aa ben onu beğenmemiştim ya" cümlesiyle emeklerinin yok edilmesidir. Ve en trajik olan bazen o cümle içimizden çıkar. Yöneticiysen dinle. Takım ruhu ayda bir workshop yaparak olmaz. Ekip olacaksan fikir beğendirmek değil, birlikte yanılmak için yola çıkmalısın. Junior'lara fikir çaldıranlar, stratejiyi sunumda kendine yontanlar, kriz çıkınca biz dememiştik ki diyenler, kusura bakmayın, siz bu sektörü bitiriyorsunuz. Ama hala umut var. Masaya birlikte oturup hatayla alay edebilen, egosuyla barışan, yetenekle rekabet etmek yerine ortaklaşan ekiplerle bu sektör yeniden yaratılabilir. Kreatif tekil bir parlamadan çok kolektif bir yanma aslında. Fikrini anlatırken titreyen sesi susturmayan ekip liderleri o sesle bütün sektörü sarsabilir.
Evet, bu podcast bir eleştiri gibi. Aslında değil. Bu bir hatırlatma. Bu sektör ego kostümlü yaratıcılarla dolu olduğu sürece farklı bir iş yapalım sadece bir temenni olarak kalacak. Fikrini savun ama ekibini satma. Yarat ama tek başına ışıldama. Çünkü kreatiflik ancak birlikteysek ayakta kalır. Görüşmek üzere.